Bir oyuncu neden senaryo kabul etmez?
Ana fikrine inanmayabiliriz. O sözü söylemek istemeyebiliriz. Kendimizi tekrar etmek istemeyebiliriz. Oynadığımız şeylere benzer şeyler, benzer karakterler, benzer fikirler, benzer bakış açıları, benzer aksiyonlar geliştirmek istemeyebiliriz. Ee, çeşitlenmek isteyebiliriz. Bazen, bazen çok istediğimiz halde yapamayabiliriz, o gücümüz olmaz. Tükenen bir durumumuz oluyor. Uzun saatler çalışmak, e, mesleki deformasyona yol açıyor. Bir taraftan sürekli yetişme duygusu, koşturma telaşı, yayına yetişme e, telaşı, bütün bunlar biraz da bizleri yoruyor açıkçası. Aslında belki yaşlanmıyoruz, büyüyoruz ama biraz yorucu bir tarafı var. O yüzden de e, aklıma ilk gelen sebepler bunlar ama bir oyuncu çok istediği bir, bir şey ne kadar yorgun olursa olsun yapmak ister. Galiba kendimizi tekrar etmek, tekrara düşmemek en doğru cevap.